Sabahın seherinde ötmüyor kuşlar seherim. Bal ilen yoğrulmuş sırma saçların güneşe hasret. Ben sana hasret. Hapishanede zaman saçakta asılı buz kılıcı gibidir, bilirim. Erir, erir de bitmez. Damla damla süzülür ama tükenmez. Ya sensizlik nasıl bir bilsen. Senin hapishanendeki saçağa asılı buz kılıcıyım ben. Zaman geçsin diye eririm kendimde. Erimesem zaman geçmez, sana kavuşamam. Erisem ben geçerim, gene sana kavuşamam. Onun için seni baharda gürül gürül çiçek açmış badem ağacı gibi düşünüyorum. Köklerin topraktan çekiyor beni içine ve ben çiçeklerinde açıyorum. Seni su gibi seviyorum. Sabırla ve kuvvetle.